Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Menar dersimizde müşterek bahsine geldik. Am'ı bitirdi şimdi. Müşterek. Ve emmel müşterek. Müşterek kelime manası iştirak, ortak. Usulde bakalım neymiş? Fema yetenâvelu efraden muhtelifetel hudud. Hadleri, tarifleri farklı farklı olan fertleri içine alan şeydir. Ala sebil bedel yalnız. Bedeliyet, sıralama yolu üzere. Hadleri muhtelif deyince ne oldu? Am lafız buradan çıkmış oldu. Am lafız kavim mesela. Kavim kimden meydana geliyordu? İnsanlardan. Hepsinin haddi, tarifi aynı. Çünkü hepsi hayvanın natık. Hadleri farklı olacak. Mesela ayn, göz. Göz, görme hassası değil mi? Tarifi başka. Ayn, altın mesela. Altın nedir işte? Maden, pınar, su kaynağı. Hepsi başka şeyler. Bunları ne yapıyor? İçine alıyor işte. Am lafız. Ayrıca ala sebil bedel diyor. Yani sırayla. Bir anda hepsi kastedilmez. Amda ise kavim deyince herkes kavim işte. Ama ayn mesela sözünü dediğimiz zaman gözse göz. Ondan sonra başka bir şey murad ettiğin zaman başka bir manaya sırayla geçeceksin. Hepsi aynı anda olmaz yani. Kel kar. Kar lafzı lil hayzı ve tohri. Şafiler demişti buna? Hayz demişti. Biz de tohur, temizlik demiştik. Böylece kar lafzını, selasete koru, üç kar lafzını tevil etmiştik. İşte o nedir? Müşterek bir lafızdır. Tevil gerekiyor. Zaten bundan sonra mevvel gelecek. Tevil edildiği zaman ne oluyor? O manaya ihtimal kalmıyor artık. Yani bir manaya dönüşmüş oluyor. Ve hükmü ettevekkufu fihi. Kendisinde duraklamadır. Kar lafzını önce bakıyor müştehit. Duraklıyor, teftiş ediyor. Bir şartı teemmülü, teemmül, düşünme şartıyla duraklıyor. Niye liyeterecceha bazı vucuhihi, bir takım bazı vecihlerini tercih etmek için teemmül ediyor. Niçin teemmül ediyor? Lil ameli bihi. Onunla amel etmek için. Yani nedir bu? Nasıl uygulayacağız diye mecburen üzerinde bir tetkik, araştırma gerekiyor. Ve la umumen lehu. Müşterekte umum yoktur. Aynı anda bütün manalarını kastedemezsin. Şafii Hazretleri umum vardır diyor. Buna misal olarak şey getiriyor.
Estağfirullah. İnna Allah ve melâketuhu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellem teslîmâ. Allah ve melekler Nebiye salat ediyorlar. Salat Allah tarafından rahmettir. Melekler tarafından istiğfardır. Müminler tarafından duadır. Bak salat lafzı söylendi. 2-3 mana kastedildi diyor. Demek ki umum vardır diyor. Biz diyoruz hayır, orada salat lafzı Allah ve melekleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şanına itina ediyor. Siz de itina edin. Yani itina manası. Değer verin, kıymet verin. Ona göre onun şanına layık bir şekilde onu anın demektir. Allah'tan itina nedir? Rahmet indirmesidir. Meleklerden itinası istiğfardır. Müminlerden itina da duadır. Dolayısıyla itina manasıdır orada. Orada iştirak yok. Umum yok yani. Ve emmel müevvel. Müevvel tevil edilen lafız demektir. Nedir? Fema turucciha minel müşterek. Müşterekten tercih edilen şeydir. Ne tercih edilmiş? Bazı vucuhihi. Tabi o müşterekten bazı vecihlere bakarak tevil edilen lafız ne oluyor? Müevvel oluyor. Bir galibir re'yi, galibir re ile, re'yi galiple. Demek ki re'yi galip düşüncesi müçtehidin araştırması, tetkiki neticesinde galibir rey ne gerektiriyorsa o manaya gitmesini tevil edilmiş oluyor. İşte gar lafzına biz tuğur dediğimiz zaman ne oldu? O müevvel olmuş oldu işte. Tamam mı? Ve hukmuhu, müevvelin hükmü nedir? El amelü bihi. Onunla kendisine amel etmektir. Ala ihtimalil galat. Yalnız hataya da ihtimali vardır. Karşı taraftaki de doğru olabilir. İhtimali vardır. Yani müçtehidin yaptığı tevil %100 böyledir demek değil. Karşı taraftaki müçtehitte isabet ihtimali vardır. O yüzden dört mezhep birbirini yapmazlar. Hataya nispet etmezler. Sen hatalısın, sen yanlışsın demez. Ne der? İsabet bizdedir, sizinki de ihtimali vardır der. Ama zahir, zahir lafız. Evet, birinci taksimat bitti böyle. Lafzın vaz edildiği ibareye konması itibariyle taksimat bitti. Has, am, müşterek, müevvel değil mi olmuş oldu? Şimdi evet, ikinci taksime geçiyoruz. Siga bakımından. İkinci taksim. Birincisi emme zahir, zahir lafız. Fe ismun li kelamin. Bir kelamın bir sözün ismidir ki zaharel muradu bihi, o kelamdan murat mana anlaşıldı, açığa çıktı. Lissami'i, dinleyen için bi sigatihi. Sigasını duymakla, sırf sigayı işitmekle, o lafızı duymakla ondan mana anlaşılıyorsa o zahirdir işte. Evet.
Burada kelamın sevk edilmesi, kelamın bir şey için söylenmesi falan gerekmiyor. Sırf ibareyi duyunca manası anlaşılıyorsa o zahirdir. Ve hükmuhu vücubul amel billezi zahre minhu. Kendisinden anlaşılan manaya göre onunla amel etmenin vücubudur. Ne anlaşılmışsa ondan amel edilmesi vacip olur. Evet. Ve men nassa gelince ve mezdade vuduhan. Fema lafızı ki izdade vuduhan, vuzuh bakımından zahit oldu. Vuzuhu daha açık, açıklığı daha fazla. Ale zahir, zahir üzerine daha fazla geldi. Ama niçin oldu bu fazlalık? Limane minel mütekellim. Mütekelliminde olan bir mana. Konuşandan açığa çıkan bir mana. Konuşanın orada bir etkisi var. Konuşandan dolayı. La fi nefsi sigatı. Sırf sigadan değil yani. Buna sevk deniyoruz. Yani kelamı ne için sevk etmişse o sevk etmesinden dolayı bir şey anlaşılıyor. Mesela canil kavmu dediğimiz zaman bu kavmin gelmesi hakkında nas oluyor. Kavim geldi. Re'tü fulanen hine canil kavmu. Re'tü fulanen diyorsun filan gördüm. Hine canil kavmu. O kavim topluluk geldiği zaman ben filancıyı gördüm. Burada şimdi görmek ne oluyor? Nas oluyor. Onu gördüm diyorsun. Bizzat onu görmek için söylemişsin bu sözü. Kavmin gelmesi ise <clears throat> ne oluyor? Zahir oluyor. Kavmin geldiğini söylemesi zahir. O mana anlaşılıyor. Bir de orada filancıyı gördüm demesi bizzat onun için söylemiş onu işte. Mütekellim onu söylemiş onu. O zaman orası da nas oluyor. Ve hükmü bu nasın hükmü vücubul amel, amel etmenin vücubudur. Bima vuduha açığa çıkan şeyle ama ala ihtimali tevilin, gene bir tevil yorum ihtimali var. Ve fi hayzil mecaz, bu mecaz kapsamında oluyor sanki. Mecaz gibi bir şey oluyor. Böyle bir tevil yapması. <clears throat> Gene de tevil ihtimali var ama. Ve emmel müfesser zahir nas müfesser gittikçe açılıyor. Tefsir edilen. Fema o lafızı ki izdade vuduhan açıklığı zahir oldu. Ala nas. Nas üzerine açıklığı zahir oldu ama ala veçin o şekilde ki la yebka ma'hu ihtimali tevil ve taksis. Artık tevil taksis ihtimali kalmıyor. Tam tefsir edilmiş oluyor. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor mesela? Bir olayı, mücmel bir şeyi açıklıyor, tefsir ediyor. Fiiliyle veya hareketiyle veya sözüyle onu beyan ediyor. O, ne oldu? O müfessir olmuş oldu. Ve hükmü vücubul amel bima bihi ala ihtimali nesk ama. Bunda da neske ihtimal var. Tabi bu olay Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken düşünülebilir.
Tamam, beyan etti onu, tefsir etti. Fakat belki de kaldırılabilir. Biliyorsun dinimizde Efendimiz Cenab-ı Hak ne yaptı? Bazı hükümleri ilk dönemde yerleştirdi, sonra kaldırdı. Nesh. Nesh var ha. Nesh bilmezsen, nasih mensuh bilmezsen zaten dinden bir şey anlamış olmazsın yani. Din hakkında konuşamazsın. Bugün konuşanların çoğu zaten nasih mensuh'tan haberi yok. Adam ayetten bir şey okuyor, bir yerden bir şey okuyor. Ha böyle diyor. Adam bu hüküm ne oldu? Kaldırıldı mı? Tahsis edildi? Bunun değeri nedir? Hükmü nedir? Onu önce bir öğrenmen lazım. Din, fıkıh öğrenmen lazım. Demek ki müfesserde ne var? Tahsise, tevile ihtimal yok ama neska ihtimal var. Bembel muhkem, zahir, nas, müfesser, muhkem. Muhkem, tam muhkem, sağlamlaşmış, kesinleşmiş. Ama ahkemel muradu bihi. Murad, kendisiyle murad muhkem oldu, ahkem oldu, tam sağlam oldu. Evet. An ihtimalin neshi ve tebdil, değiştirilmek ve kaldırılmak ihtimalinden muhkem oldu, ihkam edildi, sağlamlaştırıldı artık. Daha değişmez, kaldırılmaz. İşte Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra bütün hükümler ne oldu artık? Muhkem oldu. Vahiy bitti yani, değil mi? Mesela ayet, bazı ayetler var ki ta o zaman da onun hakkında nesh ihtimali yoktur mesela. Allah-u Teala'nın birliği hakkında, sıfatlar hakkında, cennet cehennem, cihadın ebediyeti hakkında, değil mi? Onlar ta o zaman da Efendimiz Aleyhisselam hayattayken de nesh ihtimali yok. Kesindi onlar. Bazı hükümlerde işte içki meselesinde, işte müşriklerin öldürülmesi meselesinde, ne bileyim işte senin dinin sana, benim dinim bana sonradan cihad ilan edildi gibi olaylarda ne oldu? Daha sonraki dönemde ne oldu? İşte aşure orucu mesela farzı, sonra ne dedim? Ramazan orucu farz oldu. Bu gibi şeyler Efendimiz Aleyhisselam hayatının kademelerinde oldu. Kaldırıldı. Kaldırılma ihtimali vardı. Ama nitekim kendisi vefat edince zaten bitti. Kim kaldıracak? Nesh Allah tarafından olur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın beyanıyla olur. Kitaptan veya hadisten olan hükümlerle olur. O bittiği için nesh tamam bitti. Dolayısıyla biz şimdi bunu anlamaya çalışıyoruz. Nerede mesela muhkemse bunda da artık ne yok? Nesh ihtimali yok. Ve hükmuhu vücubul amel bihi min gayri ihtimalin. Kendisinde hiçbir tevil, tahsis, nesh ihtimali olmaksızın ondan anlaşılan şeyle amel etmenin vücubu. Muhkemde. Kavli Teala. Şimdi misalleri söyleyecek. Ve ehallallahu bey'a ve ehallallahu bey'a ve harrame riba. Burası zahirin ve nas'ın misalidir. Alışverişi Cenab-ı Hak helal etti. Ribayı haram etti. Bu hususta evet nas zahirdir.
Bey helal, riba haram. Tamam mı? Bu ayette bak iki şey var. Bey helaldir, bey alışveriş helaldir, riba haramdır. Bu hususta zahir. Ama onlar ne demişlerdi? Alışverişte riba gibidir, eşittir dediler. Hayır, alışverişten riba farklı. Farklılık hakkında ikisi birbirine benzemez. Biri başka, biri başka. Biri helal, biri haram olması hakkında nedir? Nastır. Tamam mı? Bismillah. Fesecedel melâketu küllüm ecma'un. İlla iblis. Bu ayette müfesser hakkında bir misaldir. Secde zahir değil mi? Secde eğildiler. Secde vardılar. Zahir. Burası zahir. Adem Aleyhisselam'a tazim ettiler. Bu da nastır burası. Peki tazim ettiler de ama ne kadarı? Acaba meleklerin tamamı mı, bazısı mı, göktekiler mi, yerdekiler mi, ne kadar? Böyle bir ihtimal var. Bu da acaba bir de hep beraber mi secde ettiler, ayrı ayrı mı secde ettiler? Buna da ihtimal var. Bu ihtimal kesmek için Cenab-ı Hak küllühüm buyurdu. Bu ihtimal kalktı. Hepsi. Bazısı değil. Küllühüm deyince acaba farklı farklı mı? Sırayla mı geldiler? Ayrı ayrı mı geldiler gibi ihtimal var. Ecmaun deyince küllühüm dedi. Tamam. Yani demek ki hep secde etmeyin yok. O ihtimal kalktı. Peki bölüm bölüm mü gelip de secde ettiler? Hayır. Ecmaun. Hepsi beraber deyince ecmaun ne oldu? Müfesser oldu işte. Tefsir etti onu. Öyle mi? Diğer bir ayet İnnallâh bikülli şeyin alim. Estağfurullah. İnnallâh bikülli şeyin alim. Bu da muhkemdir. Allah her şeyi bilir. Bilmez diye bir şey yok. Evleneceğin karıyı da bilir. Doğuracağın çocuğu da bilir. Çocuğunla yapacağın kavgayı da, gece yarısı düşündüğünü de, nereye gideceğini, geleceğini, cennete mi, cehenneme mi, nereye gireceğini, orada ne yapacağını hepsini bilir Cenab-ı Hak. Şu andan bırak ezelden beri biliyor. Allah'ın ilmi değişmez. <clears throat> Be adam kalın kafalı ya. Nasıl bunu böyle diyor bir profesör adam? Allahu Teala alem yokken Allah vardı. O zaman da Allah biliyordu. Her Allahu Teala'nın bütün sıfatları kendi her an sabittir. Sonradan bir şey gelmez ki ona. Bir olay oldu da ondan sonra bildi, öyle değil haşa. İlmi ezelisi var. Teferruatı, her şeyi ezelden bilir. Zaten o yaratıyor. Yaratan bilmez mi diyor Cenab-ı Hak. Ve huve bikülli şeyin alim. Allah her şeyi bilir. Evet. Şimdi bu sıralama zahir, nas, müfesser, muhkem değil mi? Bu sıralama var. Buna göre şimdi bunlar, bu hükmü taşıyan lafızlar, ayetler, hadisler çakıştığı zaman ne olur? Ve yazharu tefavutu inde taarruz. Çakışma anında, birbirlerine karşılaşma anında farklılık ortaya çıkar. Niçin? Liyasirel edna metruken bil a'la. Üstün olan alınsın, düşük olan, seviyesi düşük olan aşağıda kalsın diye. Bu yüzden müçtehitler işte bunun inceliğini bilir. Mesela nas ile müfesserin taarruzuna bir misal söyleyelim.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El müstehadatu tetevezza'u likulli salatin. Müstehaza özür değil mi? Kan olan her bir namaz için abdest alacak. Değil mi? Buyurdu. Evet. Sonra el müstehadatu tetevezza'u li vakti külli salatin. Her namaz vakti için abdest alır diye buyurdu başka bir rivayette. Evet. Birincisi nastır. Her bir namaz için deyince sanki her bir namaz için ayrı bir namaz abdest alacak. Yani diyelim öğle namazı girdi, abdest aldı. Öğle vakti içinde bir namaz daha kılacak, bir namaz daha kılacak. Onlar için ayrı bir abdest alacak gibi anlaşılıyor sanki. Kaza olsun, eda olsun fark etmez. Ama li vakti salat gelince namaz vakti için deyince ne oldu? Demek ki ne oldu? Tefsir vakit için olacakmış. Vakit girer girmez abdest alınca o vaktin tamamında o abdestle namazı kılabilirdi. Bak bu ne oldu? İşte onu bastırdı yani. Dolayısıyla Hanefi mezhebi onu alıyor. Hanif olmak lazım yani. Hanif olmak lazım zaten. Bir de Hanefi olmak lazım. Niye? Çünkü İmam-ı Azam Efendimiz ilk bu işleri tetkik eden, etraflı şekilde bilgi toplayan ve ashab-ı kiramdan 70'e yakın zat gören zattır. Ve binlerce kişiden ders okumuştur. Değil mi? Hazreti Efendimiz Abdullah bin Abbas onların yetiştiği, bulunduğu Küfe'de yetişmiş. Binlerce hocadan ders okumuş ve kendisi 300 binden fazla mesele çözmüş diyorlar. Bir namazda 12 bin mesele var. Bir namaz kılıyoruz ya, 12 bin mesele var. Ha. Adam bunun haberi yok, konuşuyor. Ne yaparsan olur diyor. Caiz, caiz, caiz. Ya işte cahiller böyle insanları saptıracak. Hatta kulna bu sebeple dedik innehu şan izâ tezevvece emretun ila şehrin, bir aya kadar evleneceğiz diye bir adam kadınla evlense bu ne olur? Mut'atun muta olur. Enne mut'atun. Bu şey olmaz. Bu nikah olmaz. Bildiğimiz evlilik olmaz. Bu mut'adır. Vakitli olan bir evliliktir. Buna mut'a denir. Buna bildiğimiz nikah değildir yani. Böylece o ne olur? Batıl olur değil mi? Çünkü vakitlenmiş nikah, nikah değildir. Ölünceye kadar evleneceksin. Pazara kadar değil, mezara kadar evlilik. Evet. Şimdi bu okuduğum dört kısım açıklık bakımındandı. Bunun karşısında hafi olanı var. Bunu da inşallah sonraki dersimize bırakalım. Zahir, nas, müfesser, muhkem. Bunun karşısında hafi, müşkil, mücmel, müteşabih diye gittikçe kapanıyor. Dört kısım gelecek. Dört kısım gelecek. İnşallah dersleri şerhlerden bakarak yorumlamaya çalışın. Böylece furu fıkıh daha rahat yerleşir. Bu gibi kaidelerden haber olmayan adamın furu fıkhına da güvenilmez. Zaten bir hocanın en az 40 yaşına kadar 20-30 sene böyle ilimle meşgul olup Ahlakı da güzelleşirse, dini yaşantısı düzgünse o zaman fetvasına da bakılır, değer verilir. Değilse adam kendisi yaşamıyor, fasık, fetvasına da değer verilmez. Bilgisine güvenilmez. O bilgi onun kendi aleyhine delil olacak. Bilgi, ilim yaşanırsa ne buyuruyor Efendi Hazretlerimiz? İlim, amel, ihlas, gerisi iflas. Öğrenin, yaşayın ve öğretin. Onun için de zaman gerekir yani. Acele etmek yok. Bilgimizi yaşayacağız, ihlaslı olacağız. Ondan sonra millet zaten soru soruyor, korkma. İlla Diyanet İşleri Başkanlığı seni müftü tayin etmesi gerekmez. Sen Allah için fetvaları öğren, yaşa ve alimlerle, hocalarla devamlı irtibatlı ol. Yavaş yavaş yaşın geldiği zaman başlarsın fetva vermeye ve verdiğin fetvayı da hocalarına sorarsın. Kendini tartarsın. İmam-ı Azam Efendimiz hocası hacca gitmiş, onu yerine bırakmış. O da 30 tane yakın herhalde fetva verdim diyor. Geldiği zaman 26 tanesini tasdik etti diyor. Görüyor musunuz? Bak ne büyük kabiliyet. Mevla inşallah bizi de şaşırtmasın, kaydırmasın, muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.